Honaz Belediyesi Kızılyer Mahallesi'ne gündüz bakımevi kazandırıldı. Honaz Belediyesi ve hayırsever Bozdemir ailesinin katkılarıyla Kızılyer Mahallesi'nde yapımına başlanan Güllü Himmet Bozdemir Gündüz Bakımevi'nin açılış töreni yapıldı.
Bence onu arayalım şimdi, olur mu? Evet.
Gündüz Bakımevi'nden yirmi dört çocuk yararlanacak. Törenin açılış konuşmasını Honaz Belediye Başkanı Yüksel Kepenek yaptı.
Temel eğitimin ve özellikle okul öncesi eğitimin ne kadar kıymetli olduğunu çok iyi bilirim. Çünkü dünyanın en gelişmiş eğitim sistemi birisi Finlandiya, diğeri Singapur'dur. İki eğitim sisteminin okul öncesi eğitiminin nasıl olduğunu araştırdık ki benim e, bilimsel çalışmalarım arasında da vardır. Özellikle Danimarka eğitim sistemine çok çalıştım. Ve çocuk gelişiminin nasıl olması gerektiğiyle ilgili iz düşümlerini burada gerçekleştirmeye çalıştık. İçeride bir bilim odamız var. Hemen hemen hiçbir okul öncesi kurumda olmayan bir tek Eskişehir'de var. Yılmaz Büyükerşen hocamızın katkılarıyla yapılan, bir de Honaz'da yapılan. Tarım alanlarımız var. Hayvancılıkla ilgili çocuklara hayvan sevgisini aşılayan arka tarafta bölümlerimiz var. Oyun alanlarımız var, dinlenme alanlarımız var. Yani deyim yerindeyse çocuklar için, çocukların gelişimi için ne ihtiyaçsa var. Şöyle söyleyeyim, zihinsel gelişim çok kıymetlidir. Biz buna bilişsel gelişim diyoruz. Bilişsel gelişimin on yedi yaşına kadar olan bölümü, bakın burası çok çok değerli. on yedi yaşına kadar olan bölümü dört yaşıyla altı yaş arasında verdiğimiz eğitime bağlı. yüzde ellisi. Yani çocuk dört yaşla sekiz yaş arasında toplam zekasının, bu sosyal zeka, e, matematiksel, sayısal zeka, çoklu zeka kuramına göre yüzde ellisini okul öncesi eğitimde al- alıyor.
Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı da emeği geçenlere teşekkür etti.
Bu gündüz bakım evi ile ilgili çok bilimsel açıklamalarda bulundu. Kendisine de bir eğitimci olarak zaten böyle bir proje yakışırdı. Ben bu gündüz bakım evinin ilk günden bugüne kadar yapımında emeği geçen öncelikle hayırseverlerimiz Güllü ve Himmet Bozdemir ailesine, Honaz Belediye'mizin değerli başkanından, başkan yardımcılarından, meclis üyelerinden çalışan bütün personellerine, Kızılyer mahallemize bu gündüz bakım evini kazandırdıkları ve Buradaki çocuklarımıza çok nitelikli, kaliteli eğitim vermek için gece gündüz çalıştıkları için şahsım adına, bütün Kızılyerliler adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu gündüz bakım evinin öncelikle Kızılyer mahallemize, sonra da Honaz'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
C H P İnsan Haklarından Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca da buradaydı. Emeği geçenlere teşekkür etti.
otuz bir Mart yerel seçimler öncesinde belediye başkanlarımızı, adaylarımızı daha doğrusu Ankara'ya davet ettik ve Sayın Genel Başkanımız onlara bazı talimatlar verdi. Birincisi, kazandığınız gün parti rozetinizi çıkaracaksınız. Size oy versin vermesin seçildiğiniz kentin tüm yurttaşlarına hizmet götüreceksiniz dedi. Ayrım yapmayacaksınız. Ama bir ayrımı, pozitif ayrımcılığı sizden istiyorum dedi. En çok bugüne kadar hizmet yoksunu olmuş, hizmet alamamış, ihtiyaçları karşılanmamış en yoksul, en ihtiyaç sahibi mahallelerden hizmete başlayacaksınız dedi. İkincisi de kreş açacaksınız dedi. Yönettiğiniz kentin çocukları üç yaşından itibaren eğitimle tanışacak. üç yaşından itibaren sormayı, sorgulamayı, düşünmeyi ve bir belediyenin bu ülkede neleri hayata geçirebileceğine tanıklık edecek dedi. O çocuklar oynamayı öğrenecek, paylaşmayı öğrenecek. O çocuklar bilimsel çağdaş düşünmeyi ve bu ülkenin bilimsel çağdaş geleceğinin nasıl planlanacağını işte üç yaşından itibaren o kreşlerde öğrenecek dedi. Çocuk